Hepinize merhabalar, ben Duygu Köseoğlu. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yüz elli bin abone özel videosu yapacağım. yüz elli bin abone özel videosunda eski videolarımı izleyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi kanalımıza geldik, bakalım videolarda bir aşağılara inelim yavaş yavaş. Eski olması için ben benim için bayağı bir eski olması gerekiyor çünkü ben kanalımı iki bin on üç tarihinde açmışım. Ee, bir dakika, biraz daha aşağılara inelim. Bence inebiliriz biraz daha aşağılara. <laughs> Evet, gel gelelim C S G O yayından minik anlar. Duygu Köseoğlu şeklinde bir videom var. Hani şey resmi bile koymamışım da yapmamışım. Hala da yapmamışım. Hani insan bir thumbnail resmi falan koyar değil mi? Yok öyle bir şey yani. Ee, şuna bir tıklayalım bakalım. Evet. Son kaliteye getirdim ve iki bin on dört olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. on iki Eylül iki bin on dört tarihinde bu videoyu yayınlamışım. Burada canlı yayın yapıyordum yine iki üç sene önce falan. Ee, o canlı yayınlardan böyle işte çok da video editlemeyi falan bilmiyorum. Oralardan nasıl kesip kırpıp toparladıysam öyle bir şeyler, e, yapmışım. Şimdi bakalım. Ve C S G O'yu böyle iki gün önce falan almıştım yayında oynamak için. Hani hiç alakam yok böyle aslında C S G O ile o zamanlar. Başlatıyorum.
Aa vurdum. Nasıl oldu o? Ay.
Bilmem nasıl oldu.
Kaç kaç kaç. Kaç Allah aşkına. Ya atmayın şunları ya.
Hay neyin atarı bu yani? Kime neye bir atar? Ne, neyin siniri bu? Neden böyle agresifim bu kadar? <laughs> Sol taraftan sürekli işte ekli olanlar yazıyor falan, böyle harita kapalı falan, böyle Allah'a emanet oynuyorum yani.
Ah. Adam
Ama size yemin ediyorum galiba o zamanlarki, hani ilk oyun oynadığım zamanlarki eğimim daha iyi. En azından kafaya tutuyormuşum. Hala ben şu an gövdeyi falan tutuyorum ya.
ol oğlum, adam ol, adam ol.
<laughs> Adam o.
Ne yapacağım? Bunu E'ye mi basıyorduk? Bir şey basıyorduk. E'ye mi basıyordun?
Bir basıyorsun şu an E'ye.
İşte bu, görüyor musunuz? İşte bu. İşte bu.
<laughs> Orada bir tane mikrofonum var bu arada. Küçük minik.
Allah beni kahretmesin o, o
Ee, çünkü o zaman kulaklığımın mikrofonu bozulmuştu. Kullanamıyordum onun mikrofonunu. Arka plan deseniz şey duvar kağıdı. Ya şu duvar kağıdını değiştiremiyorum zaten. Neyse. Ee, yani çok şeyim böyle. Çok tecrübesiz. Çok yani yüzüm falan yani ışıklandırma kötü. Böyle gerçekten çok tecrübesiz oldum. Çok belli oluyor.
şeydi ya. Ah. Kaç kaç kaç. Olaylar olaylar şu an, bir dakika. Kafalarını karıştıracağım.
Ya neyin kafasını <laughs> karıştıracağım bomba orada.
Uf.
Şurada biri vardı galiba.
Evet. Orada biri var. Vardır belki. Nasıl fokusum, nasıl oyuna fokuslanıyorum.
Ya ya. Chat kapandı. Yay.
Garip garip sesler. <laughs> Yayınla falan ilgilenmemeler ya da işte videoyla falan ilgilenmemeler.
Arkadaşlar oyun oynarken mesaj yazmayın sakın.
Bayağı böyle oturup orada mesaj falan yazıyorum.
Aa selam.
<laughs> Sonra vuruluyorum. <laughs> Diyorum yani.
Orada şu an. Aa. Vurdun mu?
Vurdun mu? Bilmem.
Geber.
Yine bir sinir. Yine böyle bir anlamadığım bir sinir var.
Sen de geber.
Bir agresiflik var yani.
Bir dakika. Şunu dolduralım.
O zaman kaç yaşında oluyordum? Ben büyük ihtimal on dokuz yaşında falan burada, yani bu videoda.
Molotofu zor atıyor, siz çelik yelek diyorsunuz. Şu an ısınma... Önüne bak. Oğlum yapmayın lan.
Aa, tam bir Leyla. Gerçekten bir, bir Leyla'yım ya şu an.
E, ne oldu?
Neyse başka videomuza geçelim. Bu arada şunu ben yapmıştım. Şu arka planı falan ne kadar dandik durduğunu farkındasınız değil mi? Buraya bir tane Pikachu falan yerleştirmişim. Buraya işte internetten bulduğum şeyleri koymuşum falan. Böyle bir çalışma yapmışım. G T A bir dakika. Of, çok merak ediyorum. Şimdi bu G T A videosunu ne zaman koymuşuz? Mayıs iki bin on beşte G T A çıktığı zamanlarda yapmıştım. Yine ışıklandırma, kamera vesaire her şey çok kötü yani. Gerçekten çok kötü. O zamanlar işte biraz kötü bir kameram vardı. Hani bayağı uzun bir süre onunla idare ettim. Pembe renk gösteriyordu beni birazcık. Aslında mesela işte normal ten rengi olması gerekirken bildiğiniz pembeyim. Neyse bakalım.
Oynamayanlar e, G T A beşi oynayacağımı söylemiş.
Seste bir gariplik var sesimde.
Selamlar herkese. Ben Duygu Köseoğlu arkadaşlar. E, G T A beşi oynayacağımı söylemiştim. YouTube kanalıma eklemeyi düşündüm.
Ama onu belirtmişim yani, hani oynayacağımı söylemiştim falan diye.
İlk başta yayın yapmadan önce, e, oyuna hiç oynamayanlarla ya da işte daha önce oynayıp da tekrar göz atmak isteyenlerle beraber oynayalım istedim. G T A beşi daha önce oynadın mı diye sorarsanız hayır oynamadım. Yayınlarına da böyle çok fazla baktığımı söyleyemem açıkçası. Ee, birazcık
Hayır bu böyle bir şeylik var böyle, nasıl söyleyeyim, bir, bir gerginlik var ya, nasıl söyleyeyim işte böyle şey, tecrübesiz olduğum için de o kadar rahat değilim, hani o kadar samimi gelmiyorum aslında.
benim için
Hani o samimiyetsizliği zaten fark edebiliriz direkt aslında. Dediğim gibi o da şey hani işte ge- geriyorum kendimi çünkü video kaydederken falan geriyordum daha doğrusu.
herhalde ilk bakış değil de garip bir bakış olacak diye düşünüyorum.
Oo, ilk bakış değil de garip bir bakış.
O zaman başlatalım. Story Mode'da oynayacağım bu arada.
Üfle üfle mikrofonu üfle.
Yani bu seri Story Mode şeklinde devam edecek. Daha sonrasında, e, nasıl olur bilmiyorum. Arada online oynadığım oyunlardan eğlenceli kısımları da kesebilirim diye düşünüyorum.
Onun dışında hazırsanız başlayalım. Ben hazırım.
Evet. Güzel. Bunu belirtmen gerçekten güzel oldu bizim için.
Story modu başlatıyorum.
Bir de kendimi neden mesela oyunun ortasına koymuşum?
Ya al
Neden kendimi oyunun ortasına koymuşum acaba?
Uyanık mısın sen? Aa, aa şuna bak. Ya sen adam mısın ya? Öldü mü?
Yine bir öldü mü sorusu var. <laughs> Kafada soru işareti. O sırada var.
<laughs> Dans ediyoruz. Uhu. Bitmiyor değil mi benim şeyim? Dur bak şimdi biraz daha. Oo. <laughs> Tamam.
<sighs> İçimdeki bütün vahşeti, dehşeti ortaya çıkarmışım. Başka bir videoya bakalım. Çok kötüydü. Dayanamıyorum. Gerçekten dayanamıyorum. <laughs> Gerçekten size, e, şeyden göstereyim. Outlast'ı ben bitirdim. İki, e, D L C'siyle birliktesini bitirdim. Birliktesini derken. İşte komple bitirdim. Şimdi mesela Outlast'ta yayınlardan koparabildiğim anları kopardım, öyle kestim işte.
Normalde geçmiyor. Ah!
Yine pembe kamera.
Ona ne? O ne?
Outlast oyunu gerçekten benim çok psik-, psikolojimi bozmuştur yani. Çok uzun sürede bitirebildim. Şu anların hepsini izletmek isterim size açıkçası. Ya yaşıyordum ya, oynarken yaşıyordum gerçekten.
Sensin o. <laughs> Oh be. Oh be dedim. <laughs>
Ya buna hala gülerim yalnız.
Tarım.
Niye kaçıyorsun? Niye yaşıyorsun bunu?
Sıkılmışlar müzikten bence. Bu bayağı
Böyle bunlar da. Uf, bunlar çok fenaydı ya. Bu Whistleblower çok kötüydü yani. Acayipti. Ha, burada biraz artık şey düzelmeye başlamış gibi ışık kamera. <laughs> Bıraktım.
<laughs> hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Aç, aç, aç.
Sinirliyim. Agresifim.
Hands up in the air.
Ölüyorum.
Kapanıyor bir dakika.
Arkadaşlar bronzdan çıkmaya çalışırken ben <laughs> yapacağım oyunu ya.
Espriler, şakalar. Evet, yine bir sinir var. Bir var o bir sinir ya hep. Neyse, buradan çok da fazla spoiler yedirmeyelim arkadaşlar, bilmeyenlere falan. Ee, şimdi. Ya benim YouTube şeyim şöyle. E, YouTube'a özel video olarak hazırladığım şeyler işte böyle genelde yayın anlarından alıp alıp işte YouTube'a koyuyordum falan. Sonra onları artık birazcık düzeltmişti. Yayın anları dedim şunlar falan var. Ondan sonra YouTube'a ne zaman özel hazırlamaya başladım derseniz işte Wolf Among Us serisi vardı. Onunla başladım birazcık. Ee, başka ne gösterebilirim size böyle? Geri kalanlar artık biraz daha şey, hani League of Legends videoları, başka oyun videoları vesaire. Benim biraz kanal düzenim hani oyunlar işte uzun dakikalı oyunlar, işte otuz dakikalık oyunlar vesaireler vesaireler şeklinde devam ediyor. Ama hani artık biraz daha kanalın şeyini değiştireceğim, düzenini değiştireceğim. Belki şey yaparız buna, bu videonun üstüne böyle, e, eski videolarımı izliyorumun da eski videolarımı izliyorum versiyonuna bile gelebiliriz birkaç sene sonra falan. Şimdi, e, neydi? Ha, bir tane benim gizli bir videom var. Gizli bir videom var. Onu açacağım size. Sonradan yayından kaldırdığım bir video var. Onu göstereyim size. Ya bayağı uzun bir süre yayında kaldı bu. Sonradan hani bunu kaldırmaya karar <laughs> verdim. seksen dokuz doksan bin izlenmesi olmuş bunun. Bu yani çok eski yani. Ağustos iki bin on dört. İki, iki buçuk sene neredeyse olmuş. Ee,
Merhaba arkadaşlar, ben Duygu Köseoğlu. Ee, Necati Akçay tarafından bir meydan okuma aldım. Bunu kabul ediyorum. Ancak şöyle bir şey var. Bunun öncesinde e, birazcık bilgilendirme yapmak istiyorum. Çünkü bunun aslında amacı bu. Su dökmek değil. Su dökmekten çok birazcık bilgilendirmek. A L S hastalığı nedir? Motor nöron hastalığı olarak bilinmekte. Yani merkezi sinir sistemimizde, omurilikte yani beyin sapında hasarına sebep olan bir hastalık.
bayağı bu videoda şey yapmıştım. Bu işte konuşmayı ezberlemiştim.
Bunun
Ama yani, e, sabah kalktım işte falan böyle nasıl yapsam videoyu nasıl yapsam diyorum. Ondan sonra şey yapıyorum. Böyle bir metin hazırlıyorum. Hani o metni ezberliyorum yani on beş yirmi defa falan çalışıyorum falan işte.
sonucunda ne oluyor arkadaşlar?
Burada şu anda ezberimden okuyorum bayağı.
İlk başta ve bacaklarda şiddetli kaslarda zayıflık görülüyor. Hastalığın ileri safhalarında ise şöyle bir şey oluyor. Artık yaşamsal fonksiyonlarını yerine getirememeye başlıyorsunuz.
Telefonla çekmiştim sanırım bu videoyu ve şöyle yapmıştım.
Yani tutamıyorsunuz, yani yemek yiyemiyorsunuz ve nefes almakta zorluk çekiyorsunuz.
Tripodum falan filan yok zaten o zamanlar. Ee, sandalye, sandalyenin üstüne kutular, kutuların üstüne telefon, onu da kitaplarla sabitleyip falan koymuştum.
Bu gerçekten kötü bir hastalık. Yani kimse kendi başına gelmesini istemez böyle bir şeyin. O yüzden de birazcık farkındalığın Aslında iyi oldu. Bunun dışında şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu hastalık yani yaklaşık yüz bin kişide bir ya da iki kişide görülebilen bir ortalamaya sahip.
Bu videonun sonunu çok seviyorum gerçekten.
Ancak e, söyleyeceğim başka bir şey yok.
Buraları biraz geçiyorum.
Artık sanırım <laughs> hazırım suyu dökmeye.
Tecrübesizlik şimdi göreceksiniz. Yine ileri planlama yapmamak falan filan.
Evet arkadaşlar.
Evde daha büyük bir şey yoktu bu arada. Hani millet bunu kovayla falan döküyor.
Dökmeden önce isimlerini söylemek istiyorum.
Bizde yok yani kova. Ne yapayım?
Ben de meydan okuyorum ki daha fazla kişi farkındalığa ulaşabilsin. E, isimleri veriyorum. Bahtiyar Secer, Kübra Çakmak. Evet.
Bayağı buz koymuşlar. Ben hiç hoşlanmam böyle ıslanmaktan, şeyden, soğuk sudan falan filan. Tamam, şu an beyin durdu.
yirmi dört saatimiz var herhalde, bilmiyorum şu anda.
Durdu beyin. Bunda Batman şeyi çıkmış diyorlardı işaret. <laughs> Bak bak bitti. Bitti. Beyin bitti. Beyin terk.
Havlu alsaydım keşke ya. Kaldım burada.
<laughs> O gözdeki son sekmeyi gördünüz mü? Öyle oluyor.
Alsaydım keşke ya. Kaldım burada.
<laughs> Neyse böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim buralara kadar getirdiğiniz için beni. Hep birlikte geldik. Ben zaten bunu hep böyle söylüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşunu kullanmayı unutmayın. Kanalda abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.